Merhaba, ben Betül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Tam yaz sıcaklarına uygun harika bir tarifle karşınızdayım. Hani böyle iki bisküvi arası dondurmalar oluyor ya, onlardan yaptım ve tarifi de sizlerle paylaşmak istedim. Sonuç gerçekten muhteşem oldu. Hemen yapıldığı gibi tükeneceğine eminim. Umarım tarifi sizler de beğenirsiniz. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Öncelikle bir buçuk su bardağı sütü kabımızın içerisine alalım ve üzerine iki paket krem şanti ilave edelim. Tam krem şanti kıvamını alıncaya dek güzelce çırpalım. Malzeme listesini her videomda olduğu gibi açıklamalar kısmına ekledim. Krem şantimiz gördüğünüz gibi hazır. Şimdi krem şantinin içerisine iki yüz elli gram mascarpone ekliyoruz. Mascarpone yerine aynı ölçüde kaymak da kullanabiliriz. Şimdi ikisini birlikte tekrar çırpacağız. Yaklaşık bir iki dakika kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Karışımımız şu an hazır. Şimdi bu karışımımızın içerisine ben toplamda yüz gram çikolatayı minik minik bir bıçak yardımıyla doğruyorum. Ama yapmaya da bilirsiniz bunu. Ben böyle içerisindeki çikolata tadını sevdiğim için katıyorum. Katmasak da olur. Doğradığımız tüm çikolataları içerisine ekleyip iyice karışana kadar karıştıralım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu hazırlamış olduğumuz kremayı bütün yaş pastalarınıza ya da tatlılarınıza gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tadı ve kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi kullanmak istediğimiz kalıbın içerisine bisküvilerimizi dizelim. Ben toplamda yirmi adet bisküvi dizebileceğim büyüklükte bir kalıp kullandım. Ve bisküvi olarak da hem kakaolu hem sade petibörle yaptım. Normalde sade petibörle yaptığımda daha çok hoşuma gidiyor. Ee, kakaolu sadece sizlere fikir olması adına bu sefer kakaolu da kullandım. Bisküvilerimizin iç kısmı yukarı bakacak şekilde bütün bisküvilerimizi dizelim. Şimdi üzerine kremamızın hepsini dökelim. Gördüğünüz gibi bisküviler aşağıda biraz kenarlara kaydı. Bu hiç sizi korkutmasın. Zaten krema donacağı için ve aralara gelen kısımlarda da donmuş olacak. Bu yüzden hiç telaşa kapılmaya gerek yok. Kremayı her yere eşit gelecek şekilde bir spatula yardımıyla güzelce yayalım. Burada şöyle kremamızın üstünün oldukça düzgün olması önemli. Her yere eşit gelmesine dikkat edelim. Şimdi yine bisküvilerimizi diziyoruz ama bu sefer bisküvilerimizi dizerken bisküvinin dış kısmı yukarı bakacak şekilde dizelim.
Her yerini streç film yardımıyla kaplayalım. Ardından dondurucuya kaldıralım. Ben yaptıktan sonra yaklaşık üç buçuk dört saat kadar dondurucuda beklettim. Sonrasında direkt kullanabildim. Ama isterseniz daha önceden, bir gün önceden, iki gün önceden de hazırlayabilirsiniz. Dondurucudan çıkardıktan sonra bir bıçak yardımıyla kenarlarından hafif hafif keselim. Daha sonra kalıbımızı çıkartalım. Bir bıçak yardımıyla bisküvilerin aralarından keselim. Bu şekilde dilim dilim hepsini hazırlamış olacağız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem çocuklarımız için hem de bizim için çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Hem de hazırlaması çok pratik. Yaklaşık on dakikada hazırlayabiliyoruz. Hem sadesini hem de kakaolusunu keserek de göstermek istedim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Az önce de söylediğim gibi gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir tarif, çok lezzetli oluyor ve gerçekten çok da pratik, çok kısa sürede hazırlayabiliyorsunuz. Umarım tarifi sizler de beğenirsiniz. Ben her defasında toplu bir şekilde dondurucuya koyup çıkarmamak için her bir dilimi bir buzdolabı poşetine koyarak o şekilde muhafaza ediyorum. İsterseniz streç filme de sarabilirsiniz. Beğeni ve görüşleriniz benim için çok önemli. O yüzden kısa da olsa bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretini tıklamayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.